Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz C N N Türk Masası programına. Ben Fulya Kalfa, her cumartesi akşamı olduğu gibi ekranlarınızdayız. Şimdi yedi Ekim'de Hamas'ın saldırısıyla başlayan ve aslında her geçen gün artarak devam eden İsrail saldırıları on beşinci gününde de aralıksız devam ediyor. Refah sınır kapısının kısmen açılmasıyla birlikte Gazze'ye nefes olacak yardım tırları bugün bölgeye girmeye başladı aslında. Ancak İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şehrine yakıt verilmeyeceğini duyurdu. Filistin için diplomasi trafiği de sürerken bölgedeki son gelişmeler neler, bundan sonra neler olabilir? Konuklarımızla beraber konuşacağız, değerlendireceğiz, bölgeye sıcak bağlantılar yapacağız. Ama önce bu akşam kimler kıymetli konuklarımız, ben hemen kendilerini takdim edeyim sizlere. İstanbul stüdyosuyla başlayalım. Akademisyen Profesör Doktor Sayın Mesut Hakkı Caşın bizlerle birlikte. Sayın Caşın hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, sağ olunuz. Milliyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Özay Şendir de bizlerle birlikte. Siz de efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Gazeteci e, Sayın Taha Hüseyin Karagöz de bizimle birlikte. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler ve hemen Ankara'ya da merhaba diyelim, selamımızı verelim. Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi Sayın İsmet Özçelik de bizimle. E, selamlar Ankara'ya efendim. Hoş geldiniz C N N Türk Masası'na.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Muhabir arkadaşlarımız da sıcak bölgelerde e, Emrah Çakmak, C N N Türk muhabiri Mısır'dan e, yayınımıza bağlanacak. Oradaki gelişmeleri aktaracak Kahire'de. Enver Kaptanoğlu da e, Kudüs'te bizlerle beraber olacak. Şimdi değerli izleyenler, nereden başlayalım dilerseniz şuradan. Şimdi refah sınır kapısı kısmen açıldı dedik ama ilaç, tıbbi malzeme ve gıdanın bulunduğu e, sadece yirmi tırın geçişine izin verildi. Yardımların yeterli olmayacağı konusunda ehaliyle de büyük bir endişe var. Sınır kapısının ne kadar süreyle açık tutulacağına dair bir bilgi de henüz yok. Ee, İsrail ordusu sözcülerinden Daniel Hagari e, Gazze'ye yakıt verilmeyeceğini açıkladı. Bu büyük bir problem. Aynı zamanda kapı açılsa da Refah bölgesinde İsrail'in saldırıları da bir yandan devam etti. Şimdi ben hemen sözü Emrah Çakmak'a vereceğim. Emrah, kolay gelsin sana ve kameraman arkadaşımıza Caner Emre Kınacı'ya. Şimdi bize o yardım konvoylarından bahseder misin? Bugün orada neler oldu?
Şöyle Fulya, biz e, tabii e, bu e, Refah sınır kapısının açılacağı haberi üzerine Mısır Kahire'ye e, kameraman Caner Emre Kınacı ile birlikte hızlıca ulaştık. Tabii havalimanından çıktıktan hemen sonra e, sınır kapısına doğru gitmeye başladık. yüz yüz elli kilometre ilerledikten hemen sonra e, bizim önümüze bir kapı geldi. Tabii şeye e, Refah sınır kapısına daha iki yüz kilometre vardı. E, nereye gidiyorsunuz? Biz oraya gitmek istediğimizi söylediğimizde hayır, güvenli bölge, e, oraya geçişe izin vermiyoruz dediler. Geri döndük Kahire e, merkezde buradaki e, son durumu ve orada neler olup bittiğini anlatmaya çalıştık.
Ee, özellikle şunu belirtmekte fayda var. Bekleniyordu Mısır tarafı, biz kapıları e, açtık ama İsrail buna müsaade etmiyor demişti. E, günlerdir o kapıda, Refah sınır kapısında e, tırlar e, birbiri ardına kuyruğa girmeye başlamıştı. Tabii civarda yaşayan e, halk da neden içeriye almıyorsunuz tepkileri göstermişlerdi. Tabii dile kolay on beş gün aradan sonra e, bu e, gerçekleşti. Şimdi biz de Kahire sokaklarındayız ama biraz oraya uzak bölge. E, şöyle gitmek istediğimizi belirttik. Sadece orada kimler var onu söylemek istiyorum sizlere. Mısır makamlarından onay almış, akreditasyonunu gerçekleştirmiş basın mensupları orada. E, Türk medyası olarak biz de e, gitmek istediğimizi belirttik. Gerekli müracaatlarımızı gerçekleştirdik ama e, şu saate kadar bizlere herhangi bir yanıt gelmedi. Yanıt olmadığı için de oraya gidemiyoruz. Aslında orayı görüntülemek, orada ne olup ne bittiğini sıcağı sıcağına aktarmak istiyoruz. Yarın da bu takibimiz devam edecek. E, gelecek yanıtı bekliyoruz. Çünkü orada e, tırların içeriye alınmaya başlamasıyla birlikte e, acaba yakıt da gelebilir mi? Çünkü Gazze'den bu beklenti vardı. E, ama İsrail makamlarından e, yakıtı içeriye almayacağız. Sadece sağlık, insani yardım malzemeleri içeriye gidecek. E, ondan sonra artık ne olup ne biteceği de zaten bugün burada kritik bir zirve gerçekleştirildi Kahire'de.
Evet ya Emrah, hepsini teker teker soracağım.
E,
İstersen adım adım gidelim ama yani şimdi su yok, elektrik yok, yakıt yok, ilaç yok, e, yardımlar kısıtlı.
tamam.
Şimdi e, bir yandan yardım konvoyları geçerken halen Gazze vuruluyor. Yani iki, yaklaşık iki buçuk milyonda insan var orada. Şimdi geçen tır sayısı yirmi, yani e, iki milyon insana nasıl yetecek bu yardımlar?
İşte tam da burada akşam saatlerinde Hamas'tan bir açıklama geldi. Hamas e, şöyle bir ifadeyi kullandı. Aslında bu bir aldatmaca ifadesi var tırnak içerisinde. Zaten hali hazırda e, ablukanın geçmiş yıllarda devam ettiği süre zarfında içeriye e, beş yüz tır girebiliyordu. Ya böylesine bir olayda saldırıların şiddetlendiği, bombaların atıldığı ve insanların e, füzelerin altında yaşadığı bir ortamda neden yirmi tır sorusunu onlar da soruyor. E, diğer İslam ülkeleri tabii Birleşmiş Milletler bu konuda e, anlaşma sağladı İsrail'le. Acaba bir tedirginlik mi var? Hızlı bir şekilde daha fazla aracın içeriye girmesi bir güvenlik endişesi mi yarattı?
Yani evet, neden yirmi tırla sınırlı tutuldu?
Açıkçası
Bununla ilgili bir açıklama var mı mesela?
Bununla ilgili bir açıklama yok ama büyük olasılıkla güvenlik e, endişesi söz konusu. E, araçlar çok sıkı inceleniyor, takip ediliyor. E, içerisindeki tüm malzemeler teker teker inceleniyor ve içeriye böyle alınıyor. E, dolayısıyla yirmi yerine,
Yani e, içeri alınmasındaki prosedürden dolayı, o detaylı incelemeden dolayı ancak yirmi tır mı geçebildi? Bunu mu söylemek istiyorsun?
evet yirmi tır geçebildi ancak orada şu an e, yüz yetmiş dolaylarında kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre uzaya giden tır kuyruğu var. O da yeterli değil. Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi e, yaklaşık iki milyon kişi e, yardıma ihtiyacı e, söz konusu. Dolayısıyla ne yirmi, ne elli, ne yüz, ne iki yüz tır buna yetmeyecektir.
Zaten. Şimdi Özay Şendir'in de sana bir sorusu olacak Emrah.
Dolayısıyla
Öyle devam edelim. Konuklarımız da sana sorular yöneltecekler. Özay Bey buyurunuz efendim.
Ya ben sorudan önce bir bilgi vereyim.
Tabii.
Emrah'ın da <clears throat> işine yarayabilir. Karşılaştığımız komedi şu. Dünya Sağlık Örgütü akşamüstü o yirmi tırın içindeki tıbbi malzemeleri açıkladı.
Neyim?
Şimdi e, o tıbbi malzemeler ne söyleyeyim? bin iki yüz kişilik travma ilaçları ve malzemeler. Yaralanmalarda kullanılabilecek iki yüz otuz beş kişilik acil durum çantaları, günde iki yüz otuz beşten fazla adam yaralanıyor. Bitmedi. Ee, bin beş yüz kişilik kronik hastalıklar ve tedavileri için ilaçlar ve üç yüz bin kişilik temel sağlık gereçleri. Şimdi böyle bir liste sıraladı. Şimdi e, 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 soruyu da zaten oradan soracağım.
evet.
Bunların hepsi çöp. Niye çöp? E, yakıt tırları. Şimdi Gazze'de hayatın devam edebilmesi için günde altı yüz bin ton mazot gerekli.
Daha önemli.
Elektrik santralini çalıştırabilmek için.
Evet.
Ondan geçtim. Hastanelerin jeneratörlerindeki mazot dipte.
Zaten.
Ee, ben ilk gün on tane falan e, tanker saymıştım. Kaç tanker var orada? Ve e, tankerlerin geçişiyle ilgili şimdi İsrail asla geçmeyecek diyor ama hiçbir ümit yok mu tankerlerin geçişiyle ilgili?
Bir de Özay Bey, ben de şunu ilave edeyim. Siz dediniz ya işte tıbbi malzemelerin ne kadar az olduğuna dair. Ya orada şu anda insani dram o kadar büyük ki e, narkozsuz ameliyat ediliyor insanlar.
Bu ya şöyle, biz bugün koyduk, e, yara temizlemek için sirke kullanıyorlar. Ya sirke salata barda olur, işkembeci de olur, orada olur, burada olur. Hastanede sirkeyle insan tedavi etmek zorundalar. İş bu kadar şirazdan çıkmış durumda ama bunların bile bir önemi yok. Çünkü elektrik yoksa niye, hangi hastayı nasıl tedavi edeceksin?
Zaten.
O yüzden yakıt tankerleriyle ilgili e, gelen bir bilgi var mı? E, ne diyorlar?
Özay Bey, e, sizlere şunu sormak istiyorum. Ben e, anlattıklarınızdan e, şunu anlıyorum ki ben de bunu e, taramıştım, bakmıştım. Özellikle şöyle bir şey yapılıyor olabilir mi? E, sizi desteklemek anlamında söylüyorum.
Hı hı.
E, İsrail bu bombalar e, yağarken, böylesine bir çatışma, saldırılar devam ederken dünyaya ya bakın e, ben e, burada insani yardıma da müsaade edebiliyorum. E, böyle bir e, tablonun içerisinde mi yer almak istiyor? Acaba Ayağını eksik bırakmamak adına, çünkü yakıt vermiyor, e, temel bazı ihtiyaç malzemelerini vermiyor, bunlara izin vermiyor ama insani yardıma izin verdi.
Sev, sev, sevgili sevgili Emrah, bir demokrasicilik ve insancılık oynuyorlar.
Ben de o zaman Emrah ilave şunu sorayım. E, buna kim inanır Özay Bey?
Amerika Birleşik Devletleri de şu içeri giren yirmi tırı bizim yoğun diplomasi temaslarımız sonucunda olduğu büyük iş başardık falan filan diye satıyor. Aslında körlerle sağırlar birbirini ağırlar bir tabloyla karşı karşıyayız ama yani o tankerler ne olur gözünüz kulağınız on tankerlerde olsun. Çünkü bu ilaçlar vesaire falan ancak hastanelerde elektrik olursa işe yarayacak. Yoksa çok kanser hastası var. O kanser hastalarının alması gereken kemoterapi ilaçları var vesaire.
Tabii.
Yani e, muhakkak yakıtın girmesi lazım içeriye.
Hem onlar var, bir de aynı zamanda e, kronik rahatsızlığı olanlar da var.
E, biz de bir
Mesela işte diyabet hastaları var, astım hastaları var.
Aynen öyle.
E, bu tarz hastalıkları olanlar da, yani rutinde ilaç kullanması gereken insanlar da zaten bu ilaçları artık temin edemiyorlar. E, bu da ayrı bir boyutu. Evet Emrah.
Öz, e, Özay Bey, biz açıkçası e, kapıda ne olup bittiğini e, şu an dahi yerimize duramıyoruz, merak ediyoruz. E, sabah bir girişimde bulunduk, e, geri döndürüldük. E, öğlen bir kez daha denemeye yeltendik ama e, bu sefer tamamen ülkeden, Mısır'dan e, çıkarılma durumumuz da söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, temel yazıları yazdık ve başvurumuzu yaptık. Eğer müsaade edilirse, izin verilirse oraya gideceğiz. E, ne olup bittiğini yerinde görüntüleyeceğiz. Yakıt tankerlerini takip edeceğiz. Bu benim aklımdaydı. Siz de hatırlattınız. Teşekkür ederim.
Vallahi çok çok sevinirim Emrah. Bu arada İsrail'de bir saatte alıyorsun o izni. Türkiye'den bugün de gitsen Kudüs'teki e, bakanlığa gidersen sana bir saatte o izni veriyorlar. Mısır'da niye bu kadar uzatmışlar o da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Peki Enver, sana da sormak istiyorum.
Yani
Ha, evet Emrah, sen tamamla cümleni, sonra Enver'e döneyim.
e, biz de anlamış değiliz. Sadece e, burada resmi prosedür neyse onu gerçekleştireceğiz ve bekleyeceğiz.
Enver peki...